Ehi, amico, c'è Sabata.
Ringo!
İki çay yap.
Kaç kurşunlu olsun?
İki şekerli.
Benimki tek.
Tamam. İki sağlam çay yap.
Tamam. Akşam televizyondaki kovboy filmi nasıldı?
Kovboy mu görmedik? Kovboy deyince John Wayne gibi, Ringo gibi, Django gibi olacak. Sonra Apache'ler, reis oturan ayı.
Biraz sonra bizim patron gelecek. Aman bir sakarlık yapma.
Sen merak etme.
Çaylar ne oldu çaylar?
Geliyor.
Hey Ringo, bir kement salla da senin nasıl bir kovboy olduğunu anlasınlar.
Tamam. <laughs>
Hop, dur, çok heyecanlanma. Dur ya!
İyi attım ama değil mi?
O kadar da demedik sana.
Ringo bu. Ne bok yiyeceği belli olmaz.
Patron geliyor. Bak şimdi ne yapacağım. Hey Ringo, bir ayran yolla.
Tamam. Eyvah büyük reis.
Ulan Allahsız, gene mi kovboyculuk, şu halime bak, bu sefer kovdum seni. Defol, defol, gözüm görmesin seni.
Şey patron vallahi...
Cehenneme kadar yolum var, kovdum ulan kovdum, defol! Defol!
Şaban kovulursa biz de gideriz.
Biz bu kahveye Ringo için geliyoruz.
Kalkın arkadaşlar, gidiyoruz.
Gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz, durun. Nereye gidiyorsunuz? Kovduğum falan yok. Şaka yaptım. Şaka ya. Bilirsiniz Şaban'ı ne kadar severim. Çalış oğlum, çalış. Ne bok yersen ye.
Tamam.